Hoş geldin. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp beğen, paylaş, abone ol. Bismillahirrahmanirrahim. Kuran Meali EL-ARAF Suresi yüz elli beş ile yüz yetmiş ayet bolum dokuz. yedi EL-ARAF yüz elli altıncı. Bize, bu dünyada da iyilik yaz, ahirette de. Şüphesiz biz sana döndük. Allah buyurdu ki, kimi dilersem onu azabıma uğratırım, rahmetim ise her şeyi kuşatır. Onu, sakınanlara, zekatı verenlere ve ayetlerimize inananlara yazacağım. yüz elli yedinci. Yanlarındaki Tevrat ve İncil'de yazılı buldukları o elçiye, o ümmi peygambere uyanlar var ya, işte o peygamber onlara iyiliği emreder, onları kötülükten men eder, onlara temiz şeyleri helal, pis şeyleri haram kılar. Ağırlıklarını ve üzerlerindeki zincirleri indirir. O peygambere inanıp ona saygı gösteren, ona yardım eden ve onunla birlikte gönderilen Nur'a, Kur'an'a uyanlar var ya, işte kurtuluşa erenler onlardır. yüz elli sekizinci. De ki, ey insanlar! Gerçekten ben sizin hepinize, göklerin ve yerin sahibi olan Allah'ın elçisiyim. Ondan başka Tanrı yoktur, o diriltir ve öldürür. Öyle ise Allah kesme işareti A ve ümmi peygamber olan Resulüne ki o, Allah'a ve onun sözlerine inanır iman edin ve ona uyun ki doğru yolu bulasınız. yüz elli dokuzuncu. Musa'nın kavminden hak ile doğru yolu bulan ve onun sayesinde adıl davranan bir topluluk vardır. yüz altmışıncı. Biz İsrailoğullarını oymaklar halinde on iki kabileye ayırdık. Kavmi kendisinden su isteyince, Musa'ya, asanı taşa vur, diye vahyettik. Derhal ondan on iki pınar fışkırdı. Her kabile içeceği yeri belledi. Sonra üzerlerine bulutla gölge yaptık, onlara kudret helvası ve bıldırcın eti indirdik. Onlara dedik ki, size verdiğimiz rızıkların temizlerinden yiyin. Ama onlar, emirlerimizi dinlememekle, bize değil kendilerine zulmediyorlardı. yüz altmış birinci. Onlara denildi ki, şu şehirde, Kudüs'te, yerleşin, ondan, nimetlerinden, dilediğiniz gibi yiyin, bağışlanmak istiyoruz, deyin ve kapıdan eğilerek girin ki hatalarınızı bağışlayalım. İyilik yapanlara ileride ihsanımızı daha da artıracağız. yüz altmış ikinci. Fakat onlardan zalim olanlar, sözü, kendilerine söylenenden başkasıyla değiştirdiler. Biz de zulmetmelerinden ötürü üzerlerine